Efendim herkese merhabalar. Amatörün Sesi YouTube sayfası ve Instagram sayfasından sizlere sesleniyoruz. Ee, ilk konuğumuzu artık Zoom programıyla ilk programa e, açmak istedik. İlk konuğumuz da e, Korkuteli Belediyespor'un yeni teknik direktörü e, hocamızla birlikteyiz. Hocam e, hoş geldiniz. Burada tanışıyoruz sizle.
Hoş bulduk. Evet.
E, ben Atalay. Siz de
Merhaba, ben de Bayram Kutlu.
Siz de kendinizi tanıtın hocam. Ee, Bayram Kutlu kimdir? Önce bir onu bilmek istiyorum.
Bayram Kutlu bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. Antalya Korkuteli'de doğmuş, e, ve daha sonra e, on altı on yedi yaşında amatör futbola başlamış, geç olmakla beraber. E, yirmi yaşında e, ikincilik takımlarından Kepez Gempa'ya e, transfer olmuş. Profesyonellik e, ilk futbolculuk hayatına burada başlamış. Daha sonra e, e, ikincilik, üçüncülük e, yaklaşık e, dokuz on yıl e, profesyonel futbol oynamış birisiyim. E, daha sonra işte T F F'nin açıklamış olduğu e, iki bin on yılıydı sanırım. Yaş kontenjanına katılanlardanım. E, dolayısıyla e, profesyonel futbol hayatımı bitirmek zorunda kaldım. E, bu kuraldan dolayı. E, Korkuteli Belediyespor Kulübü o dönemde e, ikinci amatördeydi. E, ben profesyonel futbol hayatımı bitirdikten sonra memleketim Korkuteli Belediyespor'a döndüm. İkinci amatörden başlayıp e, iki yıl içerisinde süper amatöre çıkardık. Buradaki arkadaşlarla beraber, e, Korkuteli yerli oyuncularımızla beraber. E, daha sonra e, iki bin on dörtte futbolu bıraktım ve antrenörlük kariyerime başladım. E, iki bin on dokuza kadar süper amatörde e, hedeflenen e, orta sıralarda diyelim. Bazen şampiyonluk hedefi koyuldu ama çok e, hedef doğrultusunda beklentileri e, tabii e, kulüp çok fazla karşılayamadığı için e, genelde e, orta sıralarda bitirdik. iki bin on dokuzda e, seçimden sonra e, şimdiki belediye başkanımız Ömer Niyazi İşlek e, ve yöneticiler Muharrem Yavuz, kulüp başkanı, e, yöneticilerimizle beraber e, süper amatörden Bal Ligi'ne e, tarihimizde ilk defa çıktık. O dönemde kulübün antrenörüydüm. E, Bal Ligi'nde pandemi ligine katılmadık. Kısaltılmış lige. Pandemi liginden e, hemen sonraki lige katıldık ve Kepez'in şampiyon olduğu ligde bir puanla şampiyonluğu kaçırdık. İlk yılımızda Bal Ligi'nde. E, ve daha sonra ben e, Afyon Bolvadin takımıyla anlaştım. E, orada e, sezonun ilk haftası anlaştım.
Maç haftasında yani. E, sezonu altıncı bitirdik. E, bu sezon başı da Bitlis Güzeldere şampiyonluğa oynayan e, takımla anlaştım. E, sezon başlamadan e, yönetimsel e, fikir ayrılıklarından dolayı ayrıldım. Ve dolayısıyla e, memleketimin takımı olan Korkuteli Belediyespor e, takımıyla tekrar anlaştım.
Hı hı. Bu şu andaki e, anlaştığınız süreci söylüyorsunuz herhalde. E, geçen gün hocam e, belki konuşmak istemeyeceksiniz ama e, biz e, ayrılan teknik direktörümüzle Eş, Eşref Ürüngünday'la e, uzun uzun bir sohbet yaptık.
Evet, aynen.
E, beş hafta yani öncesinde zaten biz e, lig başlamadan önce kendisiyle bir röportaj yapmıştık. E, güzel bir şekilde lige e, takımını hazırlıyordu. E, orada da güneşin altında e, oyuncuların e, koşu temposuyla ilgileniyordu. Orada bir kısa bir röportajımız oldu. beş haftalık süreç sonrasında hocam e, ben artık onun söylediklerini sizle iletmek zorundayım. E, kendisinin bilgisi olmadan, yani e, kendisine herhangi bir bilgi verilmeden e, sizin e, göreve geldiğinizin duyurulduğu gün görevden alındığını söylemişti bize. E, sizin göreve gelme süreciniz nasıl oldu hocam? Yani ne zaman sizinle irtibata geçildi?
Şimdi benim göreve gelme sürecim benim e, Bitlis Güzeldere takımından ayrıldıktan sonra e, belediye başkanı bir teklif yaptı. Tabii bizim bu arada görüştüğümüz başka takımlar da vardı.
Hı hı.
E, antrenör ekibimle beraber.
Evet hocam.
E, o süreçte böyle bir teklif gelince e, tabii memleketimizin takımı e, Ömer Başkan e, ileriye dönük büyük bir proje e, düşündüğünü söyledi. Bu projede bizim de olmamızın gerektiğini söyledi.
Hı hı.
Bu yıl hedeflerinin, e, kulübün hedefinin orta sıralarda bitirmek oldu ve ilk yarıyı e, puan sıralamasında kendimizi görüp ona göre ikinci yarı belki e, yukarıya çıkmak için bir plan e, düşünülebilir dedi. Ama olmazsa olmaz şampiyonluk hedefinin olmadığını, e, seçimden sonra beş yıllık e, bir projenin içerisinde benim de olmam gerektiğini söyledim.
Hı hı.
Ve dolayısıyla e, bu projenin içerisinde biz tabii ailemizle, çevremizle bir değerlendirme yaptık. E, Korkuteli'mize zaten biz e, on üç on dört yıl hizmetler yaptık. E, antrenör ekibimizle ve buradaki yönetici arkadaşlarımızla beraber, esnafımızla beraber diyelim. Birçok kesim bize yardımcı oldu. E, ben de hani bu teklifi e, şu an mevcut antrenörün olduğunu e, ve bu antrenörle e, görüşülüp e, daha sonra bizim e, bu projenin içerisinde olabilirliğimizi e, söyledik ve bu projenin içerisinde burada bizim bir tane daha takımımızın takımımız var. İdman Yurdu Spor Kulübü. O kulüp de aktif hale getirileceği söylendi. E, tabii mevcut antrenörler e, oraya yönlendirilebileceğini konuşuldu. E, dolayısıyla bu projenin içerisinde e, e, biz hepimiz antrenörlerle birlikte, altyapı antrenörlerimizle birlikte e, dahil olmak istedik ve kabul ettik. Tabii burada Eşref Hoca e, sezon başından yaklaşık üç ay sanırım e, buraya hizmet etti. E, ve kulübümüzün şu an e, yani Korkuteli Belediyesi'nin düşündüğü İdman Yurdu Spor Kulübü'nde yönetim tarafından antrenör olarak şu an e, herhalde gör, gör, duruyor. E, çünkü e, bu, bu kendisine iletildi e, ve bu projenin içerisinde olmaktan e, mutluluk duyduğunu söyledi kendisi. Ben de oradaydım çünkü. E, tabii Eşref Hoca'nın emeği dediğim gibi iki buçuk üç ay e, oldu, e, olmuş yani. E, onu e, kesinlikle e, yadsınamayız. Çünkü e, çok fedakarlık yapmış. Bu oyuncu grubuyla ilgilenmiş. Yani takım buraya kadar getirdi ve namağlup bir takım bıraktı bize. E, emeklerini zaten e, göz ardı edemeyiz. O yüzden Eşref Hoca'nın emeği e, önemli bu kulüpte.
Hı hı. Yani e, namağlup bir takım aldınız hocam. Yani ilk üç hafta berabere kalan.
Tabii namağlup bir takım derken e, şimdi şöyle de bir şey var. E, ya bu futbol e, tabii ki hani e, namağlup veya mağlup olmuş, beraberlik çok şey değil. Çünkü hedef e, orta sıralarda bitirmek. Tabii şu anki puan tablosunda hedef değişebiliyor. Biz önümüzdeki hafta e, sanayi maçında da üç puanla ayrıldığımız zaman başka bir şey konuşmuş olacağız.
Evet.
Yani puan tablosundaki durumumuz e, gerçekten değişiyor. Üst sıralarda kalıcı olma adına önemli bir maç. E, yani şunu demek istiyorum, e, oynadığımız e, veya takımımız içerisinde bulunan oyuncu grubumuz genç. E, yani e, oyun anlamında e, daha çok öğrenecekleri şeyler var. Biz bu dört günlük, beş günlük kısa bir sürede e, bir şeyler yapmak gayretinde olduk. Kendileri de zaten oyuncu grubumuz da bundan memnun. E, biz e, teknik anlamda e, saha içerisinde oyunu güzelleştirme adına, e, çocukları geliştirme adına e, antrenörlük bilgi birikimimizi onlara aktarma adına e, gelişimler için e, çok çaba göstereceğiz. Çok eksikleri var çünkü. E, tabii fiziksel anlamda e, yeterlilikleri orta seviyede yüzde altmış, yüzde yetmiş seviyede gözükse de oyun anlamında şu an e, eksikler var. Zaten kendileri de bunu e, antrenmanlarda, çalışmalarımızda <clears throat> kendisi, kendileri de söyledi.
Yani bugünkü maçta dört beş günlük çalışmamızın meyvesini oyun anlamında e, bazı anlarda aldık. Taktiksel anlamda özellikle üçüncü bölge baskımızda, ikinci bölge ve o geriden oyun kurmada <clears throat> zaman zaman hatalar yapsa da çocuklar e, yine de e, yapabileceklerini gösterdiler. Çünkü çok kısa sürede bunları anlatmaya çalıştık. iki üç hafta sonra daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
E, çocuklar da şu an e, gelişim içerisinde olduğunu gösterdiler.
E, dediğiniz gibi bugün belki başka bir şey konuşacaktık hocam. Şöyle, e, Korkuteli Spor şu anda, e, Korkuteli Belediyespor şu anda e, on iki puanda. Ve e, lider Kaşkınık Spor e, Kadriye Spor karşısında bugün ilk yarıyı yenik kapattı.
Evet.
bir sıfır geride kapattı. Eğer o maç öyle bitmiş olsaydı Kadriye Spor dokuz puandaydı. O da on iki puan yapacaktı. Siz de on iki puanda olacaktınız. Varsak İltemir Yatırım Spor bugün Muratpaşa'ya e, benim gözümde şöyle e, geçen hafta Sanayi Spor'dan beş yemiş e, Muratpaşa Belediyespor'a iki sıfır mağlup oldu. E, Muratpaşa Belediyespor on bir puanda. Varsak İltemir Yatırım Spor on bir puanda. Yani Kaşkınık da bugün eğer kaybetmiş olsaydı e, yukarısı bir cehennem yerine dönecekti. Kemer Belediyespor on üç puan yaptı. Yani e, gerçekten çok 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 şeyler konuşabilirdik. Yani Murat,
Yani yukarıdaki e, tecrübe ve e, kulüp anlamında, tecrübe, oyun içerisindeki oyuncu grubu anlamında Kaşkınık, e, Varsak, e, Muratpaşa'da var e, üç dört tane tanıdığımız tecrübeli oyuncu. E, Kemer'de var e, yine üç dört tane tecrübeli oyuncu. Bizde e, baktığınız zaman böyle bir kadro yok. Genç bir kadrodan oluşan bir takımız. E, tabii ben ligi de şu an yeni yeni tanıyorum. E, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi en son e, Süper Amatör Lig e, biz çalışmıştık bu grupta, Antalya grubunda ve e, o sezonlardan sonra herhalde süper amatör kalitesinde, seviyesinde biraz düşüş var.
evet.
E, çünkü e, yani bence kalite ve seviye biraz daha e, yüksekti o dönemlerde. Bu sezon biraz düşük gibi geliyor. Bu da zaten e, beş sıfırdan e, içeride gelip e, ikinci takımı yenebiliyor. Mesela Muratpaşa. E, sizin de söylediğiniz gibi. E, yani e, bir e, üst tarafta da üç dört tane takım var. Bunların her an her, her maç puan kaybetme durumları var. E, kalite ve seviyeden dolayı diyebilirim ben bunu. Tabii biz de yavaş yavaş e, takımları ve ligi de öğreneceğiz. E, zaman geçtikçe E, ve biz de şu an e, oynadığımız e, altıncı maç e, yukarıda sadece Beymelek'te oynadık. Yani yukarıya şampiyonluğa oynayan takımlar içerisinde. Bu da bizi aldat Evet, bu da bizi, bu bizim kulübü ve bizi e, aldatabilir.
Evet, iki iki berabere kaldınız.
Çünkü diğer maçların hepsi alttakilerle oynandı.
Hı hı.
E, o yüzden zor maçlar e, artık bu haftadan sonra başlıyor bizim adımıza. Ve seviyemizi o zaman göreceğiz.
Evet. Evet. Ee, benim öngörüm şöyle olacak. Bu puan durumunun on dört takımlı bu süper amatör grubunda e, bence e, bu takımlar üçe ayrılacak. Yukarıda birkaç, yukarıda iki üç tane takım e, bence bir arayı açacak. Orta sıradakiler ve en diptekiler şu anda e, bin sekiz yüz altmış ve Mahmutlar, Avsallar, bu takımların daha şeytan, e, puanları yok. Mahmutlar Spor zaten bu hafta Kemer Belediye deplasmanına gitmedi. bin sekiz yüz altmış üç bugün Kundu'dan altı yedi. E, Avsallar bu, bugün e, sekiz yedi. Bu üç takım zaten aşağıda baya baya bir kopmuş durumdalar. E, Kundu Spor bugün galip gelerek puanını sekize çıkardı. Sanayi Spor altı puanda kaldı. Yani e, en alttaki üç takımla e, onun üstündeki takımlar arasında altı puanlık bir fark var ki bu puan farkı daha da açılacak gibi gözüküyor. E, bin sekiz yüz altmış üç takımını dile, e, ele alayım. İlk haftada bir gol attılar. Bir tane gol attılar. E, dört haftadır gol atmıyorlardı. Bugün bir tane gol attılar. Yani onların zaten bir gol e, gol yollarında baya baya bir sıkıntıları var. Yine Avsallar tarafında yine e, gol yollarında sıkıntılar var. Belki bu takımlar da çekilecek. O da belli değil. E, dediğim gibi sanki üçe bölünecek bu grup. E, dediğiniz gibi ilerleyen haftalarda çok daha sert takımlarla karşılaşacaksınız. Şu anda puanınız e, on iki oldu. E, bugünü bir değerlendirmek istiyorum. Yani çok da fazla bir e, şöyle söyleyeyim. E, dışarıdan bir gözle ben bunu ele almak istiyorum. E, kısa sürede takımı devralmış bir teknik direktör, ben zannetmiyorum ki takımın e, ilk haftada veya ilk iki haftada falan yapısıyla fazla kurcalamaz.
Evet.
Kurcalamazsınız diye düşünüyorum. Çünkü hazır bir takım var elinizde. Yani bir iskeleti oluşturulmuş, bir e, belli bir yere kadar e, bu takımın oynayacağı plan belli. Çok da üstünde oynamazsınız diye düşünüyorum. Sonrasında belki e, küçük birkaç e, oynama yaparsanız ve ilk devreyi o şekilde bitirirsiniz diye düşünüyorum. E, sizin de dediğiniz gibi devre arasında birkaç transferle bu takımın artık ne yapacağı daha da belli olur. Artık şampiyonluğa mı oynayacak yoksa orta sahalarda mı olacak? Yani yönetimin de tabii ki e, buradaki tavrı çok önemli. Size istediğiniz transferler yapılacak mı, yapılmayacak mı? O da e, tabii ki devre arasında belli olacak. Hocam bugünü bir e, ele almak istiyorum. Şöyle önümde de notlar var.
Yani Evet. Yani bugünkü maç e, bizim açımızdan tabii üç puan e, almak adına önemliydi. E, Minik Kramponlar takımı da genç, e, yine bir, birbirleriyle beraber oynamış, e, aldığım bilgiye göre e, dört beş yıldır beraber oynayan bir takım. Genç, dinamik, koşan bir takım.
Evet.
Ve oyunu da çirkinleştirmeyen, oynamaya çalışan bir takım. E, bizim için de bu maç e, oyun anlamında esasında e, tabii daha önceki maçlara nazaran yavaş yavaş değişim yapmamız gereken maçların birincisi zaten ilk maç olması münasebetiyle. E, kadroda çok fazla tabii ki değişiklik e, yapmadık. Hemen hemen aynı kadroyu çıkardık. E, ama oyun anlamında e, tabii önde e, üçüncü bölgedeki e, ön alan baskımızı yapmaya çalıştık. Dönem dönem ilk kırk beş dakika yaptık. E, yakaladığımız pozisyonlar var. E, tabii takım boyunun e, kırk elli metrelere düşürmemiz gerekiyor. E, ben bir tane maçı izlemiştim daha önce. O mesafe uzundu. E, onu bu maç e, düşürdük. Özellikle ikinci yarı e, ellinci dakikadan sonra e, doksan artı yedide bitti zaten maç uzatmalarla. O süreye kadar e, takım boyumuz e, istediğimiz düzeydeydi. Yani kırk metre, elli metre, bazen otuz beş metreye düşürdük ve e, neticesinde de sıkışık bir alanda rakibi çıkartmadık. E, yani bu birçok pozisyon yakaladık esasında, net pozisyonlar. E, tabii beceri ve e, beceri anlamında eksikliğimiz olduğu için değerlendiremedik. E, ve rakibin de on kişi kalmasıyla e, bulduğumuz pozisyonlardan bir tanesini değerlendirdik. Sonucu aldık. E, tabii rakibin de bireysel hatalarımızdan girdiği pozisyonlar var. Kalecimiz bugün e, iyiydi. E, kritik kurtarışlar yaptı. Savunmamızda iyi, stoperlerimiz özellikle birkaç tane yine kritik müdahaleler yaptılar. E, onun e, sonucunda e, yani rakibe çok fazla e, imkan vermedik ama oyun anlamında kendimizi daha çok geliştirmemiz gerekecek. E, bugün nispeten anlattıklarımız özellikle taktiksel anlamda e, duran toplarda çalıştıklarımızı hemen hemen gerçekleştirdiler. En azından yapma gayretindeydiler. Zaten bu gözle de gözüktü. İzleyenler de bunu e, söylüyorlar zaten, maça gelenler. E, yani sanayi maçında e, tabii maç e, sanayi maçındaki e, rakip, saha, e, bunların hepsi e, bir e, dezavantaj e, olarak gözükebilir bize. Çünkü biz oynamaya çalışan bir takımız. Hani e, biliyorsunuz süper amatörde şu an iklim şartlarından dolayı saha sıkıntısı var ve bütün sahalar bakıma alındı.
Evet.
E, saha zemini ile ilgili yani Zeytinköy'deki sahalar bakıma alındığı için bilmiyorum nerede e, oynanacak maç. E, Yani bu da bizim için bir handikap olarak gözüküyor.
Evet, e, bugün dediğiniz gibi Muratpaşa Belediyespor sahasını açmasa belki daha büyük sıkıntılar yaşanacaktı. E, bugün üç tane, üçüncü Zeytinköy üç nolda bugün üç tane maç oynandı. Yani e, bu da üçü de yanlış hatırlamıyorsam yok.
Hı.
E, birinci maç, birinci amatör maçıydı. İkinci ve üçüncü maç süper amatör karşılaşmasıydı. Yani e, çok büyük emekler verilmiş, çok büyük paralar dökülmüş, dökülmüş takımların e, halı saha zemininde oynaması gerçekten büyük bir şey. Bizim için artık ne diyeyim, utanç verici mi diyeyim, ne diyeyim artık.
Evet.
Bir nolu ve iki nolu sahalar bakıma alındı. E, ne zaman olur? Ya bir nolu saha biraz daha e, öncesinde bakıma alındı ama bir sahanın hazırlanması için bir elli gün, iki ayını falan e, geçmesi gerekiyor.
Tabii yani Aralık, Aralık'ın on beşinden e, önce o sahalar açılmaz. Görüntüsü öyle yani. Görüntü onu gösteriyor.
Belki de açmak zorunda kalacaklar hocam. Şimdi öyle diyorsunuz da belki de açmak zorunda kalacaklar. Çünkü dediğiniz gibi üç noluyla nereye kadar? Yani haftada on altı maç oynanıyor. Bu maçın on yedi maç oynanıyor. Ee, bu maçların yarısı içeride oluyor. Mustafa Çetinkaya mı artık bir süre artık iki üç tane maç kullanılacak? üç nolu nereye kadar zaptı şey yapacak, değerlendirilebilecek? Kuzey Yaka nereye kadar değerlendirilebilecek? Bilmiyorum. Belki de fikstürde bile oynama yapmak zorunda kalacaklar hocam. Şimdi öyle diyoruz da e, belki içeride oynaması gereken takım e, diyecekler ki yani içeride oynayacağımız saha yok. Bu hafta deplasmana gidin. Belki öyle şeyler bile kullanılacak. E, dediğiniz gibi zor bir süreç önümüzde bizi bekliyor.
Evet.
Yağmurlar başladı. Bugün ben e, Konuksever'de iki saat üst üste ıslana ıslana çekim yaptım.
Evet.
E, bu yağmurlar başladığında bu sahalar çamura dönecek. Artık Allah sonumuzu hayır etsin. Tesissizlik büyük bir sıkıntı.
Tabii.
Ee, yani gerçekten e, önümüzde.
Yani burada yetkililerin e, yani artık hani Antalya e, ilimiz e, spor anlamında, hani futbol kulüpleri anlamında gerçekten büyüyor.
Evet.
Yani yetkililerin burada futbol sahalarını sayısını artırılması gerekiyor. Ee, yani bu göz ardı edilecek bir şey değil. Çünkü sentetik saha tamam e, oynansın ama sentetik sahaların zemini de çok kötü. Artık betonlaşmış. E, bakımsızlıktan değişim.
İki saat lafınızı kestim hocam. İki saat e, yağmurla bugün Konuksever göle döndü. E, keza e, Kuzey Yaka'da öyle olmuştur diye düşünüyorum.
Hmm.
E, Üçnolu'ya geç geldim. Yağmur kesildikten sonra geldim. Karanlıktı biraz. Belki oranın zemini de göle dönüştü. E, ne olacak? Yani evet herkes.
Yani var olan var olan sahalarımız biliyorsunuz, yani hepimiz Antalyalıyız.
E, işte otogarın yanındaki özel idarenin sahası biliyorsunuz yıkıldı. Beton e, Millet Bahçesi, evet, köy hizmetlerinin sahası.
Evet. Köy hizmetleri sahasıydı.
Oraya halen bir şey yapılamadı. E, biliyorsunuz Zeytinköy'deki saha yıkılıp oraya kapalı spor salonu yüzme havuzu yapılmış. Ben yeni gördüm. E, yani yüzme havuzu kapalı spor salonu yapılsın ama e, saha bozulup yapılması bir garip. Yani e, şimdi futbol sahası sıkıntısı çekildiği için bunları da söylemek zorundayız. E, bunlar büyük eksiklik. Günümüz çağında futbol sahalarının fazlalaşacağı yerde biz azaltıyoruz.
Evet.
Ne yazık ki.
Belki istense, belki istense şu anda Zeytinköy'de e, amputenin ve tenis kortunun olduğu yerde belki değerlendirilebilir. İki saha bile belki oraya konulabilir aslında hocam. Ya herkes konu konuşuyor. Yani tesis, tesis sıkıntısını her konuşuyor, herkes konuşuyor ama e, çare bulan yok.
Evet.
Yani biz kendi kendimize konuşup duruyoruz. Neyse, Allah sonumuzu hayır etsin hocam. E, ilerleyen dönemlerde hocam e, dediğiniz gibi e, oyunun oyunun boyunun kısaltılmasını planlıyorsunuz. Biraz daha kısa mesafede oynayalım.
Evet, evet.
Biraz daha rakibi boğan bir sistemde oynayalım. Ee, daha
Bu tabii her maç değişebilir yani. Hani bu savunmada da yine bu mesafe kısa olması lazım.
tabii ki.
Günümüz çağı futbolunda hücumda da aynı. Yani savunma ve hücumda doğru pozisyon almak önemli. Bunun için de mesafe daha önemli. E, bunun için çaba göstereceğiz. Yani her maç farklı bir oyun planı olacaktır bizim için.
Hı hı. Ee, bugün biz iki tane deplasmana e, kameraman gönderdik. Kemer deplasmanı ve Korkuteli deplasmanına kameraman gönderdik. Kameraman arkadaşımla kısa bir yaptığım sohbet sonrasında e, bana dediği şuydu. E, Talya Spor, evet, çok koşan bir ekip ama üçüncü bölgede e, çok verimli bir ekip değil. Bu yani ilk defa giden bir arkadaşım bu. E, çok da e, çözüm üretebilen bir hücum hattına sahip değil. E, oyun şöyle, genelde şöyle oynandı. E, üçüncü bölgeye kadar Talya sıfır yedi gitti. Ama e, Korkuteli Spor daha çok e, üçüncü alanda daha çok etkili oldu ve rakip kalecinin e, müdahaleleri olmasa, e, kendi performansı olmasa fark daha da farka gidecekti diye bana dile getirdi.
Evet.
Ben daha maçı izlemedim. E, altmış dördüncü dakika diye biliyorum hocam. Şöyle kameradan, e, videodan çıkarttığım dakikayı söyleyeyim size. altmış ikinci dakikada e, rakip kaptanın artık bir acemiliği mi diyelim, Artık tecrübesizliği mi diyelim.
Evet.
Taç kullanmaya çalışan bir arkadaşın rakip oyuncuyu engellemeye çalışırken ikinci sarı karttan atılıyor. Sizin golünüzde e, yine videodan çıkardığım dakikayı söyleyeyim size. yetmiş beşinci dakikada Selimcan'ın gerçekten e, sırtı dönük o topu koruması ve sonrasında e, topuk vuruşuyla, gerçekten güzel bir topuk vuruşuyla gol atması sizlere zaten büyük bir coşkuya sebep oluyor.
Aynen. Doğrudur.
E, Korkuteli bölgesi gerçekten futbola aç bir bölge. E, futbolu seven bir bölge.
Evet.
Ben e, geçen sezonlarda geldiğimi söyleyeyim size. E, belediye başkanı gerçekten sizlere büyük katkı veriyor. Takıma büyük bir katkı veriyor. E, Bal Ligi'ndeki e, bir maçına gelmiştim. O zaman e, o zaman da uğursuz gelmiştik açıkçası. Maç bir bir bitmişti. Devre arasında e, tavuk pilav ve ayran verildiğini gördüm. Gerçekten Korkuteli bölgesi, Korkuteli Belediyesi takımına katkı sağlayan, e, oraya gelen taraftarları düşünen, elma dağıtan, çekirdek dağıtan, yani böyle bir e, belediye e, inşallah güzel yerlerde sizleri görürüz hocam.
Evet.
İnşallah iyi futbolla, iyi futbolla inşallah sizleri izleriz.
İnşallah.
Ee, inşallah burada da zaten çekiminizi yapacağız. Ee, bugünkü maçınız çekildi. Şu anda daha paylaşılmadı ama e, çok kısa bir süre içinde paylaşılacak. Orada da e, tabii ki takım, sizler e, hataları göreceksiniz. E, performansınızı değerlendireceksiniz. E, umarım her şey sizin için iyi olur hocam. E, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ben çok konuştum ama sizler ne eklemek istersiniz?
Yok, estağfurullah. Yani dediğim gibi biz beş gün oldu geleli takımın başına. E, bu süreçten sonra hızlı bir şekilde geliştirmeye devam edeceğiz çocukları, takımımızı. E, önümüzdeki sanayi maçı bizim için önemli bir maç. E, buraya üç puan için e, tabii ki gideceğiz. E, çocuklarla birlikte en iyisini yapma gayretinde olacağız. İzleyenlere e, ta, tabii saha <laughs> zemini el verirse e, güzel bir futbol izletmeyi düşünüyoruz. E, daha sonra zaten e, içeride Varsak e, gibi güçlü bir takımla oynayacağız.
Evet.
E, ondan sonra artık o haftayı daha sonra değerlendiririz. E, bütün takımlara başarılar diliyorum. Sakatlıksız bir sezon e, diliyorum. E, benim ilk hafta olma münasebetiyle e, hayırlı sezonlar dilerim.
İnşallah hocam. Daha çok konuşacağız. Daha çok beraber olacağız. Ee, başarılar diliyorum hocam. Allah inşallah e, gönlünüzde görersin.
Amin cümlemiz inşallah. Ben de teşekkür ederim ilginiz için.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz. Sağ olun.